Bugün zor bir logaritma sorusu çözeceğiz. Bu soruda şu kuralı kullanacağım. Aritmetik ortalama büyük eşittir geometrik ortalama. X, Y iki sayımız olsun. X artı Y bölü iki bu sayının aritmetik ortalamasıdır. Karekök içinde x çarpı y de bu sayıların geometrik ortalamasıdır. Aritmetik ortalama her zaman geometrik ortalamadan daha büyüktür. Şöyle ispatlayalım. Her tarafı ikiye çarpalım. X artı y büyük eşittir iki kök x çarpı y. iki kök x y'yi diğer tarafa atalım. X eksi iki kök x y artı y büyük eşittir sıfır. Şurası bir tam karedir. X kök x eksi kök y'nin karesidir. Bir reel sayının karesi de her zaman sıfırdan sıfıra büyük eşittir. Bunun doğru olduğunu kanıtladık. Bunun bir versiyonu olan bir e, kuralı kullanacağım. Her tarafın karesini alıyorum. Şu denklemde her tarafın karesini alıyorum. X artı y'nin karesi büyük eşittir dört çarpı xy oldu. X çarpı y oldu. X çarpı y'yi bu tarafa atıyorum. X artı y'nin karesi bölü x çarpı y dörtten büyük eşit oldu. Niye böyle yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Bu denklemi zaten çözünce bunun aynısı, bir, bunun aynısını oluşacağız. Logaritma x tabanında iki bin on bir eşittir bir bölü logaritma iki bin on bir tabanında x'tir. Logaritma y tabanında iki bin on bir eşittir bir bölü logaritma iki bin on bir tabanında y'dir. Logaritma x çarpı y tabanında iki bin on bir eşittir bir bölü logaritma iki bin on bir tabanında x çarpı y'dir. Bu da bir bölü logaritma iki bin on bir tabanında x artı logaritma iki bin on bir tabanında y'dir. Biz logaritma iki bin on bir tabanında x'e a diyelim. Logaritma iki bin on bir tabanında y'ye b diyelim. İşlem kolaylığı açısından. O zaman denklemimiz ne oldu? Logaritma x tabanında iki bin on bir gördüğüm yere a yazıyorum. Artı logaritma y tabanında iki bin on bir gördüğüm yere b yazıyorum. A artı b bölü logaritma x çarpı y tabanında iki bin on bir gördüğüm yere bir bölü a artı b yazıyorum.
Yanlış yazdım. Logaritma x tabanında iki bin on bir gördüğüm yere bir bölü a yazmam lazımdı. Logaritma y tabanında iki bin on bir gördüğümde bir bölü b yazmam lazımdı. Şimdi bu işlemi yapalım. Bunu b ile çarpıyorum. Bunu a ile çarpıyorum. B bölü a çarpı b artı a bölü a çarpı b bölü bir bölü a artı b. Ortak payda payları toplayabilirim. A artı b bölü a çarpı b bölü bir bölü a artı b. Bu da a artı b bölü a çarpı b çarpı a artı b eşittir. Bu da a artı b'nin karesi bölü a çarpı b'dir. Gördüğünüz gibi bu ifade bunun aynısıdır. Bizim bildiğimiz neydi? A artı b'nin karesi bölü a çarpı b'nin dörtten büyük eşit olması gerektiğini biliyorum. Yani demek ki ya dört ya da dörtten büyük bir sayı. Bize alabileceği en küçük değeri sormuştu ve x, x ve y'nin iki reel sayı olduğunu ve birden büyük olduğunu belirtmişti. O, o zaman cevabımız dörde eşittir.